Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere beş tane çok güzel Dogecoin musluğu tanıtacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Dogecoin fiyatını bayağı bir katladı. Yani her an yine katlayabilir, hiç belli olmaz. O yüzden de biriktirmekte fayda var arkadaşlar. Tanıtacağım sitelerden bazıları gerçekten kullanılması fayda var. Çünkü fiyatını katlamasına rağmen Dogecoin hala aynı miktarı veriyor site. Bu da gerçekten güzel bir şey. Sitelere geçmeden önce kanalıma abone olan herkese teşekkür ederim. Hala abone değilsen şimdi abone olup bildirimleri açabilirsin. Bildirimleri açtığın an yeni attığım videolardan anında haberdar olup kazanç sağlamaya başlayabilirsin. Neredeyse dört yüz abone olduk. Sadece beş abone kaldı. Kanala destek çıkıp abone olduğunuz için tekrardan teşekkür ederim. Umarım daha da büyürüz. Son videomu izlemediyseniz de hemen sizin için kısaca tanıtayım. Dashcoin veren arkadaşlar çok güzel bir site tanıt. Musluk sitelerinde nazaran gerçekten daha fazla veren güzel bir siteyi tanıttım. Bu siteyi de kullanmakta fayda var. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Diyelim ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk sitemize geldik. İlk sitemizin adı Cyberpunk Bitcoin. Bu site arkadaşlar burada tanıtacağım sitelerden en iyisi diyebilirim. Aşağıya doğru iniyoruz. Şu an bende reklamlar engelli. Brave Browser kullandığım için arkadaşlar, siz de böyle kullanmak isterseniz siteleri Brave Browser'ın tanıttığım videoyu açıklama kısmına koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu site balansında dört Dogecoin var. Fazla bir Dogecoin yok ama gerçekten güzel veriyor. Her bir dakikada bir sıfır nokta sıfır on iki ve bir Dogecoin arası veriyor. Bu rakam gerçekten çok iyi. Niye çok iyi? Dogecoin fiyatı katlanmadan önce e, musluk siteleri bu gibi rakamlar veriyordu ama şimdi normal musluk siteleri tabii bir tık daha daha da bir tık daha az vermeye başladı. O yüzden bu site şu an kullanılması gereken çok güzel bir site. O yüzden bu siteyi de tanıtmak istedim. Yine aynı sistem, buraya Dogecoin adresimizi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ee, böyle bir defa tıkladığınızda siz reklamı atabilir. Tabi ardından tekrar atmayacaktır. Buraya Dogecoin adresimizi yapıştırıyoruz. Robot doğrulamasını yapıyoruz. Ve siteden kazanç alması gayet basit arkadaşlar. Sizi böyle aşırı bir şekilde uğraştırmıyor. Sonraki diyelim. Doğruluyoruz. Get Reward'a tıklıyoruz. Aşağı inelim. Evet arkadaşlar, sıfır nokta on iki Doge FaucetPay hesabımıza düşmüş mü? Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi Cyberpunk Bitcoin sıfır nokta sıfır on iki Dogecoin anında hesabımıza düşmüş arkadaşlar. Eğer videoyu da yeni izliyorsanız siteyi hemen kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü site güzel olduğu için balans da yani tükenebilir. Hiç belli olmaz. Bir dakikada bir veriyor. Saniyesi de gerçekten az. Aşağı kısma inelim bakalım referans kazancı var mı diyecektim. Referans kazancı vesaire yok ama gerçekten güzel bir site arkadaşlar. Sitelerin linklerini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Eğer kısa linki vesaire geçemez iseniz de linklerin altında kısa link nasıl geçilir diye bir video olacaktır. O videoyu da izlerseniz kısa linki nasıl geçebilirsiniz öğrenebilirsiniz. Diyelim ve ikinci sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci sitemize geldik. İkinci sitemizin adı CryptoTip Faucet Pro. Bu site de gerçekten güzel. Musluğun balansına bakarsak kırk yedi dogelik normal güzel bir rakam var. Bu sitenin kazançları gerçekten değişiyor. Her on dakikada bir bizlere sıfır nokta sıfır sıfır elli ile sıfır nokta yirmi arası Dogecoin veriyor. Tabii ki de bu rakamları kazanmak daha zor çünkü kazanma şansınız çok düşük. Ama bizim şuraları kazanma ihtimalimiz gayet olağan, buraları kazanabiliriz. sıfır nokta sıfır altmış, sıfır nokta sıfır dört biraz düşük gelebilir ama dediğim gibi Dogecoin fiyatını katladığı için musluklar da yani genel olarak fiyatlarını düşürdü. Bunlar yine ideal güzel rakamlar arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Dogecoin adresimizi yapıştırıyoruz.
Ardından doğrulama yapıyoruz ve küçük bir doğrulama daha yapıyoruz. Yapmadan önce hemen referans kazancına bakalım. yüzde beşlik küçük de olsa bir referans kazancı var. Burası da hiç yoktan iyi. Yukarı çıkalım. Musluğun da bayağı kullanıcısı var arkadaşlar, yüz altmış tane. Yukarı çıkalım ve doğrulamamızı yapalım. İlk önce robot doğrulamasını yapıyoruz. Ardından bu doğrulamayı da yapıyoruz. Ve burada bir kırk saniye beklememiz gerekiyor. Burayı beklerken arkadaşlar şundan da bahsedeyim. Günlük yirmi dokuz defa çekim yapabiliyorsunuz ve her on dakikada bir ideal diyebilirim. Evet arkadaşlar, saniye bittikten sonra Get Reward butonuna tıklıyoruz ve Dogecoin'imizi anında kazandık. sıfır nokta sıfır sıfır beş Doge verdi. FaucetPay hesabımıza gelmiş mi hemen kontrol edelim. Gördüğünüz gibi kripto tip Faucet sıfır nokta sıfır sıfır beş Doge anında hesabımıza yansımış arkadaşlar. Bu sitede böyleydi. Gayet güzel, kullanılabilir bir site diyelim ve üçüncü sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü sitemiz ise Faucet E U adlı bir site. Bu site ise arkadaşlar her on beş dakikada bir bize sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş beş Doge veriyor. yüzde birlik şans ile de sıfır nokta on beş Doge kazanabilirsiniz. Tabi burada kazanma şansınız, bunu kazanma şansınız bir tık daha düşük. E, ama ne kadar çok bu musluktan kazanç elde ederseniz sıfır nokta on beş Doge de kazanabilirsiniz. Bizim genel olarak kazanacağımız miktar sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş beş Doge her on beş dakikada bir. Referans kazancına da gelirsek yüzde yirmi beşlik bir referans kazancı var. Ben daha önce musluktan kazanç çektiğim için şu an bir dakika diyor, sayfayı yenilemem gerekiyor. Evet, sayfayı yeniledikten sonra doğrulama işlemimizi yapabiliriz. Buraya Dogecoin adresimizi yapıştırıyoruz. Ardından doğrulama işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada bir on saniye bekleyelim. Buranın doğrulaması bir tık daha farklı arkadaşlar. Hemen onu da sizlere göstereceğim. Burada animasyonda gösteren tüm şekilleri seçin diyor. Burada arkadaşlar hangi şekil gösteriyorsa gördüğünüz gibi bunlar değil. Şu kare olanları, yani bunları seçmemiz gerekiyor. Ardından onaylamak diyoruz ve Get Reward'a tıklıyoruz. Bu gösterdiğim muslukların gerçekten kazanç çekmesi çok kolay arkadaşlar. Böyle on bin tane siteye falan atmıyor. O yüzden gerçekten güzel musluklar olduğunu düşünüyorum. Evet, sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş beş Doge hesabımıza gelmiş mi? Hemen kontrol edelim. Gördüğünüz gibi Easy Doge Faucet demiş, sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş beş Doge anında hesabımıza, FaucetPay hesabımıza düşmüş. Bu sitede böyleydi. Gerçekten güzel, kullanılabilir bir site. Kazancı da gayet ideal. Bir tık zamanı on beş dakika yüksek olabilir ama yine de kullanmakta fayda var diyelim ve dördüncü sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü sitemize geldik. Dördüncü sitemizin adı ise Hera Faucet. Bu sitede gayet güzel, ortalama kazanç veren kaliteli bir site. Burada sitenin kazancını görebilirsiniz. Her beş dakikada bir sıfır nokta sıfır sıfır elli bir Doge veriyor ve günlük yirmi dört defa bu musluktan çekim yapabilirsiniz. Bu da gayet ideal. Aşağı iniyoruz. Buraya Dogecoin adresimizi yapıştırıyoruz. Doğrulama yapmadan önce hemen referans kazancına da bakalım. yüzde yirmilik bir referans kazancı varmış. Bu da ideal bir rakam. Buradaki linki kopyalayarak insanlarla paylaşarak referans kazancı elde edebilirsiniz. Yukarı çıkalım. Login'e tıklıyoruz. Dogecoin adresimizi yapıştırdıktan sonra ardından doğrulama işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada uçakları seçiyoruz arkadaşlar. Doğrulama yaparken bütün uçağın kanat vesaire ne hangi kısmını gösteriyorsa seçmeniz gerekiyor. Sonraki diyoruz. Yine aynı şekilde uçakları seçiyoruz.
Kontrol et diyelim. Evet, doğrulamamız tamamlandıktan sonra claim butonuna tıklıyoruz. Burada yine küçük bir doğrulama yapmamız gerekiyor. Buradaki kelimelere sırayla tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada beş saniye bekliyoruz ve Get Reward butonuna tıklıyoruz. Ve sıfır nokta sıfır sıfır elli bir Dogecoin'imizi kazandık. Bakalım hesabımıza düşmüş mü? Gördüğünüz gibi Hera Faucet Free Crypto sıfır nokta sıfır sıfır elli bir Doge hesabımıza anında düşmüş arkadaşlar. Bu sitede gerçekten güzel, kullanmakta fayda var. Kaliteli bir site yani. Diyelim ve son sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, son sitemize geldik. Son sitemizin adı ise Sato Faucet. Kazancına gelirsek her dört dakikada bir bize sıfır nokta sıfır sıfır üç ile sıfır nokta sıfır bir Dogecoin veriyor. Tabii ki biz arkadaşlar yüzde doksan altı oranla sıfır nokta sıfır üç Doge veriyor. Yani bizim genel olarak kazanacağımız rakam bu. Tabii ki de şanslıysanız şu miktarlarda kazanabilirsiniz. sıfır nokta sıfır sıfır beş ile sıfır nokta sıfır sıfır bir. Gösterdiğim sitelerden en az veren bu. Ama bu da güzel olduğu için, kazanması kolay olduğu için göstermek istedim. Burada insanların aldığı ödemeleri görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi genelde sıfır nokta sıfır üç ve almışlar. Çünkü o onun oranı daha yüksek. yüzde beşlik düşük bir referans kazancı var. Hiç yoktan iyi. Yukarı çıkıyoruz. Buraya arkadaşlar Dogecoin adresimizi yapıştırıyoruz. Doğrulamamızı gerçekleştiriyoruz. Ardından buradaki küçük doğrulamayı da yapıyoruz. Saniye bittikten sonra arkadaşlar aynı şekilde Get Reward butonuna tıklıyoruz ve bedava Dogecoin'imizi kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır üç Doge FaucetPay hesabımıza düşmüş mü? Hemen kontrol edelim. Gördüğünüz gibi Sato Faucet sıfır nokta sıfır sıfır üç Doge anında hesabımıza düşmüş arkadaşlar. Bu sitede gerçekten güzel, hızlıca, sıkıntısız bir şekilde kazanç elde edebilirsiniz. Musluk sitelerinin linkini arkadaşlar açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gerçekten güzel musluklar olduğunu düşünüyorum. İnsanı yormuyor kazanırken. Videomuzun sonuna da gelelim arkadaşlar. Daha çok böyle bedava kripto para kazandıran siteler için kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Aklınızda kalan sorular ya da önerileriniz var ise de lütfen yorumlara yazınız. Eğer kripto para camiasına yeni giriyor iseniz de yine aklınızda kalan soruları yorumlara yazabilirsiniz. Ben bu musluktaki arkadaşlar kazançları FaucetPay'e alıyorum. FaucetPay'de almanız gerekiyor. Çünkü buradaki kazançlar çok küçük miktarlar olduğu için sadece böyle küçük mikro cüzdanlara gelecektir. Borsalara gelmez arkadaşlar, kaybolur. Bunu da söyleyeyim. Yine bu FaucetPay mikro cüzdanın linkini de açıklama kısmına koyacağım. Oradan kimlik doğrulaması vesaire yapmadan buraya kayıt işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz bir borsaya vesaire kayıt olmak isterseniz de yine dünyanın en büyük borsalarından biri olan Binance borsasının linkini de açıklama kısmına koyacağım. Oradan da Binance borsasına kayıt olabilirsiniz. Umarım video işinize yarar. Umarım siteler sizin için yararlı olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.